Riddhima, al. Bir ilaç iç.
Bunu sabah da içmiştim.
Tamam. Bu arada Gayatri hoş bir kıza benziyor. Tatlı biriymiş.
Evet.
Niye daha önce ondan bahsetmedin? İyi misin? Bekle. Yukarı bak. Bak hadi.
Geçti.
İyi misin?
Evet.
Ne oldu? Sen ağlıyorsun.
Ben ağlamıyorum ki öksürükten gözlerim yaşardı işte.
Aa, tamam. Bekle. Biliyor musun? Boğazına bir şey kaçtığı zaman böyle masaj yaptığında rahatlarsın.
<laughs> Biliyorum. Böyle yapınca ne olur peki?
Böyle yaptığın zaman da aşkın artar. Bak çok ciddiyim Riddhima. Kendine dikkat etmelisin. Yarın bir gün ölebilirim ben.
Böyle şeyler deme. Sen hep benim yanımda olacaksın. Sana ne zaman ihtiyacım olsa yanımda olacaksın Vansh. Bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Ne demek bu?
<sighs> Yani bana bir daha böyle şeyler söyleme diyorum Vansh. İhtiyacım olduğunda her zaman yanımda olmanı istiyorum. Ve Gayu da buradayken acaba onu herkesle tanıştırsam mı Vansh?
Sormana gerek yok, bence yap.
Tamam, bence herkes sever.
Kesinlikle. Affedersin.
Onu herkesle tanıştıracağım. Bakalım onu tanıyan biri var mı? Eğer öyle biri varsa o kesin Karamamba'dır. Vanş'a bir şey olmasına izin veremem.
Eğer Vansh kara kutuyu saklayanın ben olduğumu öğrenecek olursa acaba ne yapar?
Günaydın babaanne.
Alarmlar nedense hep yanlış zamanda çalmaya başlar.
Bıçak kullanırken lütfen dikkatli olun. Kendinizi yaralayabilirsiniz.
Evet.
Babaanne, bu arkadaşım Gayatri. Gayatri o da...
Babaanneniz. Görünce tahmin ettim. Tanıştığıma çok memnun oldum. Bıçağı alırken ayaklarınıza dokunmuştum zaten.
Senin arkadaşın ama iyi yetişmiş. Hadi gel, birlikte kahvaltı yapalım.
Ben size yardım edeyim.
Kimler gelmiş? Millet, bu arkadaşım...
Evet, evet Riddhima, seni duyduk. Evet, o senin arkadaşın. Ha, İsmi neydi? Savitri mi?
Az önce bana nasıl hitap ettin? Bana hangi isimle hitap ettin?
Şu sıralar kafam karışık da. Gayatri değil mi?
Aa, ne yapıyorsun sen?
Babaanne, sen duymuşsundur. Bıçağı ısıttığında keskinleşir. Isınınca keskin bir hal alıyor. Bir şey kesmek çok daha kolay hale geliyor. Çok sıcak bir bıçakla soğuk bir elmayı kesince ne olur sence? Bir fikrin var mı?
Al babaanne. Elma ye.
İstemiyorum, sen ye.
Sen bilirsin. Riddhima. Sen geri çevirmezsin değil mi? Bu arada beni daha buradakilerle tanıştırmadın.
Tanıştırayım. Bu Vansh'ın kardeşi İşani. Bu da Aryan. Vansh'ın kuzeni.
Her neyse. Sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum. Bu renge hayranım. Kırmızı. Bu renk aşk ve savaş rengi.
Ben de seviyorum. Gayatri. Değil mi? İsmini doğru söyledim değil mi? Peki Gayatri, senin işin ne?
İnsanları huzura kavuşturuyorum.
Ne?
Bu kadar şaşırmanıza gerek yok. Ben masözüm. Masaj yapıyorum. Parmaklarım o kadar büyülü ki insanları huzur içinde uyutuyor.
Oo. Bir ara ben de huzurla uyumak isterim. Gayatri.
Tabii. Memnuniyetle. Neyse millet, sizinle tanıştığıma gerçekten memnun oldum.
Öyle mi?
Bay Vansh Raisinghania'nın ailesini asla unutmayacağım. Babaanne, ben gidiyorum. Hadi Riddhima.
Bu kız deli falan mı?
Onu bilmiyorum İşani ama çok güzel bir kızmış.
Aryan.
Ne yapıyorsun sen?
Ben ne yapmaya çalıştığının farkındayım. Beni bütün ailenle tanıştırarak tepkilerine bakıyorsun. Tepkilerine bakıp beni tanıyıp tanımadıklarını anlayacaksın. Üzgünüm. Planın yine başarısız. Çünkü ben Karamamba isminde birini tanımıyorum. Ve Karamamba da Sara'dan habersiz.
Bu yaptığın şey hiç doğru değil.
Ah benim tatlı küçük Riddhima'm. Niye bu kadar safsın? Şimdi bunları boş ver. Çok vakit kalmadı. Zamana odaklan. Tik tak, tik tak.
Ne pahasına olursa olsun bu kara kutuyu Vansh'tan uzak tutmam gerek. Bu çok önemli.
Babaanne, Angre'ye odama bir otel görevlisi geldi demişsin. Bütün o çalışanlara sordum. Kamera kayıtlarına da baktım. Kimse gelmemiş. Kutu nereye gitti?
Bilmiyorum Vansh, ben de anlamadım.
Bulacağız, üzülme. Otur hadi.
Niye? Ben böyle iyiyim. Başka yere bakın. Ben buraya baktım, burada yok. Hem o kutuya neden ihtiyacın var ki? Kara kutuyu alınca ne olacak?
Niye terliyorsun babaanne?
Gerginlikten terliyorum oğlum. Bu yüzden tansiyonum da yükseldi. Ben de...
Otur babaanne, gerilme.
Yok, ben iyiyim.
Otur sen. Su versene Angre.
Getirdim patron.
Angre, bu ne böyle? Isıt şunu biraz.
Angre, ver, sorun değil. Ilık su istemiyorum.
Babaanne, bu kadar endişe etme. Kara kutuyu bulacağız. İlaç içtin mi? İçmedin mi? Yemek yedin mi? Angre, yemeği getir.
Al babaanne. Buyur.
Yemek soğumuş, niye yemedin? Yemeden olur mu hiç?
Yiyeceğim. Tamam.
Isıtsana Angre.
Tabii ki.
Dur.
Hemen.
Lütfen.
Hayır. Angre. Isıtmana gerek yok. Bak şu an hiçbir şey düşünemiyorum. Sen şuraya bırak. Isıtmana gerek yok. Ben böyle yerim.
Babaanne. Bunun kime faydası var? Sağlığına çok dikkat etmelisin Angre. İlaçları getirir misin? Arkana yaslan. Rahatla hadi. Rahatla. Endişelenme. Sorun yok. Sadece sakinleş. Bir şey olmayacak.
Babaanne.
İyiyim, merak etme.
Babaanne.
Kara kutu.
Kara kutuyu mikrodalgaya sen mi sakladın?
Angre, bize biraz izin verir misin?
Hayır. Sana bir şey sordum. Bu kutuyu mikrodalgaya sen mi sakladın?
Angre, Vanş'la özel olarak konuşmak istiyorum. Bize izin ver.
Elbette.
Vanş, ben Angre'ye yalan söyledim.
Neden?
Çünkü ben bu kutu konusunda hiç kimseye güvenemiyorum.
Yalan söylemene ne gerek vardı? Angre ailemizdeki en güvenilir kişidir.
Yani demeye çalıştığın şey, Angre'ye benden çok daha fazla mı güveniyorsun?
Öyle bir şey söylemedim ben.
Ne söylersen söyle, kutuyu buldun işte. Şimdi bunu götür ve nerede istersen sakla. Her kime vermek istiyorsan git ver Vanş. Artık umurumda bile değil.
Babaanne, özür dilerim. Benim iyiliğimi istedim. Ben yanlış anladım. Sana kutuyu verdiğimde hayatım tehlikedeydi. Yarına çıkacağım belli değildi. Bu kara kutunun yanlış kişilerin eline geçmesinden korktum. Ama artık bütün tehlike geçti. Bu yüzden kara kutuyu geri istedim. Sana böyle sorumluluğu bırakamam babaanne. Seni böyle endişeli görmeye dayanamıyorum artık. Tansiyonun fırlıyor, yemek yemiyorsun, su içmiyorsun. Babaanne dinle. Sen ailem ve benim için çok değerlisin. Kendine dikkat etmelisin.
Aman tanrım. Eğer Vanş şimdi kara kutuyu açarsa, benimle ilgili her ne kadar sır varsa hepsini öğrenecek. Hayır. Hayır. Hayır.
Keskin buz küplerine bayılıyorum. Bu da bir silah. Merhaba Vansh.
Oh, merhaba Gayatri, nasılsın?
İyiyim. Ne alırsın?
Üzgünüm, sağ ol ama ben artık içmiyorum.
Hadi ama Vansh, bu çok güzel. Bu özel bir meyve kokteyli. Denemelisin. Hatta deneme, direkt iç.
Vansh!
Merhaba Riddhima.
Burada ne oluyor?
Hiç, sadece
Kocana sevgiyle hazırladığım kokteyli içirmeye çalışıyorum. Ona özel bir kokteyl hazırlıyorum. Ama çok inat ediyor. Sen söylesene.
Belki içmek istemiyordur.
Ama bu çok özel bir içecek. Bunu yaparken ne kullandığımı biliyor musun? Özel buz kıracağı. Bak.
sanırım içeceğim, sorun yok.
Vansh, beni bir dinle.
İşte.
Sağ ol.
Bitiriyoruz.
Tabii.
Sen ne koydun içine? Vansh!
Sorun ne?
Sen iyi misin? Gel doktora gidelim.
Ne oldu? Riddhima?
Hadi ama Riddhima. Sadece bir bardak. Neden aşırı tepki verdin?
Kes şunu. Vansh.
Riddhima, sakin ol.
Hayır.
Rahatla. Gayatri, gerçekten çok güzel, sağ ol.
Rica ederim. Devam mı?
Yok, teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık bunun için. Siz konuşun artık.
Vansh ama...
Riddhima, ben iyiyim. Sakin ol.
Ne oldu? İyi misin? Sana diyorum işte. Hemen doktora gidelim hadi.
Dur.
İyi değilsin Vansh. Sadece iyi olduğunu sanıyorsun. Hadi gidelim.
Sakin ol, bekle.
Bekleyemem.
Gayatri, bir şey mi kattın?
Evet.
Olamaz. Her şeyi anladın Vansh. Riddhima, suçüstü yakalandım. Aa.
Bekle. Vodka mı kattın?
Ne?
%100 doğru tespit ettiniz Bay Vansh Raisinghania. Bu kadar çabuk anlayacağını hiç düşünmüyordum.
Böyle ucuz şakalara gerek yoktu. İçmem demiştim. Riddhima'nın hamileliğinden sonra içkiyi bıraktım ben.
Biliyor musun? Biraz anlayış beklerdim.
Ben özür dilerim Vansh. Hem bıraksan da bir kere için tepki vermez demiştim Vansh. Ben yine de üzgünüm. Sanırım bunu yapmamalıydım.
Gayatri, ben asla kontrolü kaybetmem. 10 bardak bile olsa. Bir söz verdim.
Sözmüş.
Bunu nasıl yaparsın?
Riddhima, verilen söz tutulur. Sakin ol. Ben sadece sözümü tutuyorum. Sen de sadece zamana odaklan. Çok fazla zamanın kalmadı. Zaman senin aleyhine. Tik tak, tik tak, tik tak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.